Evet.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Biz bugün Uras'la muffin keki yapmaya karar verdik. Malzemelerimizi böyle hazırladık. Şimdi bunları gösterelim. Bunları böyle kalpli muffin kaplarına koyacağız. Onun için tabii ki önce kek malzemelerimizi çırpıyoruz, değil mi?
Tamam. Neden onu yaptı?
Böyle kek malzemelerimizi çırpmamız gerekiyor, değil mi?
Ama ben yaptım.
Sen mi yapmak istiyorsun?
Ben de onu yaptım.
Tamam. Bekleyelim. Şöyle alalım. Basalım şimdi. Aa, aa, olmadı.
Olmadı arkadaşlar.
Beklememiz lazım. Sanırım fişi takmayı unuttuk. Sen bunu böyle tutar mısın?
Tutayım.
Dur bakalım, tekrar deneyelim. Evet, deneyelim. Aferin. Çok basalım. Bir değil, çok. Yap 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 yap.
Bak keki yaptı.
Evet, keki yaptık arkadaşlar. Şimdi sıra neydi? Bunları doldurmak.
Ben mi yaptım? Ben alayım.
Evet, sen doldurabilirsin. Şimdi arkadaşlarımıza gösterelim bunları. Dolduracağız. Önce Uras bunları
Ben sana kalp yapacağım arkadaşlar.
arkadaşlara kocaman bir kalp yaptık. Evet. Şimdi bunları bir bir dizelim. Öpücüklü kalp. Hadi bunları diz Uras'cığım şimdi. Evet, diziyoruz.
Yuvarlak mı?
Yuvarlak dizebilirsin. Hepsi içine sığacak şekilde dizmeliyiz.
Arkadaşlar.
Diziyor musun?
Gidiyorum arkadaşlarım.
Tamam.
Balonun çiçeğini.
Evet.
Ama biraz suyu burada da var da suya gelmiyor biraz.
Evet.
Bu da yapacağım. İkini de yapacağım.
Evet, içine de yapacağız.
İstersen bir daha yapacağım buna.
Şöyle diziyoruz arkadaşlar. Birazdan olacak o maalesef ki.
İkini bir daha yapacağım ikini.
Evet. Şimdi böyle dizelim, dolduralım.
Bakın yuvarlak. Şimdi ikini yapacağım. Tamam mı arkadaşlar?
Dil çıkarılmaz arkadaşlara.
Aha.
Öyle bir şey yok. Hadi şimdi içini dolduralım.
Arkadaşlar bir şey söyleyeyim mi?
Söyle bakalım arkadaşlara ne diyeceksin?
Suya da gerekiyor, suya da, suya da, buya da, buya da, buya, buya.
Evet. Tamam, o kadar yok, bu kadarcık kap almışız. Arkadaşlara bir şey söyleyeyim mi dedin? Ne söyleyeceksin?
Hiçbir şey olmadı.
Öyle bir şey söyleyeyim mi demek istedin?
Anne
Evet, şimdi de gösterelim arkadaşlara. Böyle dolduracağız içini. Ben dolduruyorum.
ben de göstereceğim.
Evet, böyle. Ben dolduracağım. Uras da dizecek. Şimdi biz sayalım kaç tane kekimiz olacak.
Hayır, bunu yap. Buna.
Tamam.
Ben tutayım da.
Tamam.
Dökme.
Şöyle tut sen. Bunları böyle.
Tam dökme de. Ama tutuyorsun.
Tutmamam lazım.
Ama elimi acıtıyorsun.
Affedersin, pardon, elini acıtmak istemedim. Birazcık daha gerekiyor. Bir dakika.
Bitti bitti bana.
Dur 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 dur.
Bakın arkadaşlar.
Hepsini dolduracağız. Böyle dolduracağız. Evet arkadaşlar, Uras'la birazcık uzun sürdüğü için ben ona yardımcı oluyorum.
Ama ben tutayım zaten.
Evet, şimdi Uras tut bunu.
Tam tutma. Tam bana tutuyorsun.
Tamam, dökmeyelim ama olur mu? Dökmeyelim.
Tutma ama.
Tamam, şimdi başka alabilir miyiz?
Tutma.
Bak.
Bakın.
Tamam, gördü arkadaşların. Şimdi başka alıp hepsini dizeceğiz, değil mi Uras?
Evet.
Evet, yaşasın.
Şimdi buna.
Evet.
Ben tuttum arkadan.
Evet, sen onu alttan.
Aşağıdan tuttum.
Evet, tuttun.
Sağdan tuttum.
Evet, dur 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 dur. Uras çok heyecanlıyım. Acaba nasıl olacaklar, değil mi kakaolu muffinler, kekler?
Evet. Bu film çok seviyorum ben.
Evet.
Bakın arkadaşlar.
Evet.
Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar üç tane kaldı.
Evet, son 3 tane kaldı.
Gibi oldu. Bak. Kutu kutu la la.
Şimdi sayalım. Bu bir.
Bu bir.
Diğerlerini alabilir miyim?
Ben alacağım ya.
Şu tarafa koy.
Bakın arkadaşlar.
Şöyle. Evet, gördüler. Şimdi dikkatlice koyalım, yer açalım.
Şuraya koydum.
2 tane kaldı. Onları da verir misin? Şuralara koymamız gerekiyor.
Şuna. Ben tutacağım, seni tutacağım.
Tamam. Tamam. Dur.
Ama.
Şöyle elinden tutayım çünkü sallandığı için kek biraz yumuşak kıvamı.
Hayır, yapma. Yapma.
Ama bağırmıyoruz. Daha sakin değil mi? Bağırmak olmuyor. Kimse annesine bağırmamalı.
Ay elime kaldı.
Tamam.
Tadına bakacağım.
Tamam. Peçeteyle silelim bence, değil mi?
Ben yuttum.
Yuttun.
Tamam mı?
Gel bakalım. Tamam. Şimdi diğerini de ver bakalım.
Tamam.
Diğerini de ver bana.
Ben tutacağım.
Son bir tane kaldı.
Çok mutluyum.
Evet.
İyiyim. Ama bunu nasıl yiyeceğiz?
Şimdi bunlar pişecek. Sonra yiyeceğiz.
Neden peki?
Pişmeden yersek karnımız ağrır.
Oo.
Evet. Şimdi bunları ne yapacağız Uras? Nereye koyacağız?
Tost makinesine.
Tost makinesine değil şaşkın. Fırına koyuyoruz.
Fırına. Şimdi fırına.
Uhu! Arkadaşlar bunlar pişecek şimdi. Görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay de arkadaşlarına.
Bye bye. Abone olun, takip edin. Kuku.